Merhabalar, Komünist Manifesto kitabımız. Uluslararası bir işçi kuruluşu, Komünistler Birliği, 1847 Londra'da kongre toplanacak. Partinin teorik ve pratik bir programı hazırlansın diye Marx ve Engels'e görev veriliyor. Ve Fransız devriminden hemen önce bu manifesto ortaya çıkıyor. Ha çıkıyor da ömrü ne oluyor? Sovyetler malum yıkıldı. Çin'e baktığımızda kapitalizmin en büyük üretici araçlarından. Yani artık reel bir komünizm olabilir mi? Nasıl bir dünyada yaşıyoruz? Açgözlülüğün, bencilliğin, rekabetçi bireyciliğin, en hızlısından voley vurma telaşının çevremizi kuşattığı bir kapitalizm dünyasında. Alıntılarla bakalım şimdi bu Marx ve Engels'in, bu Komünist Partisi'nin karın ağrısı neymiş? Burjuvazi bütün ulusları yok olup gitmemek için burjuvazinin üretim tarzını benimsemek zorunda bırakıyor. Bütün ulusları kendisinin uygarlık dediği şeyi kabullenmek, yani burjuva olmak zorunda bırakıyor. Açıkçası burjuvazi kendi suretinde bir dünya yaratıyor. Modern devlet iktidarı bütün burjuva sınıfının ortak işlerini yöneten bir kuruldan başka bir şey değildir. Modern burjuva toplumu eski sınıfların yerine yeni sınıflar, eski baskı koşulların yerine yeni baskı koşulları, eski mücadele biçimlerinin yerine yeni mücadele biçimleri getirmekten öteye gitmemiştir. Katı olan her şey buharlaşıyor, kutsal olan her şey ayaklar altına alınıyor ve insanlar nihayet hayattaki konumlarına, karşılıklı ilişkilerine soğukkanlı bir gözle bakmaya zorlanıyorlar. Ürünleri için durmadan genişleyen bir pazara gerek duyması, burjuvaziyi yeryüzünün dört bir bucağına salar. Her yerde yuvalanmak, her yere yerleşmek, her yerle bağlantılar kurmak zorundadır burjuvazi. Burjuvazi bunalımların nasıl üstesinden gelir? Bir yandan yığınla üretici gücü zorla yok ederek, öte yandan yeni pazarlar ele geçirerek ve eski pazarları daha da fazla sömürerek, yani daha yaygın ve daha şiddetli bunalımların yolunu açarak ve bu bunalımları önleyebilecek araçları gittikçe azaltarak. Burjuvazi, yani sermaye geliştikçe anca iş buldukları sürece yaşayabilen ve anca emekleri sermayeyi arttırdığı sürece iş bulabilen modern işçiler de gelişir. Kendilerini parça parça satmak zorunda olan bu işçiler bütün öteki ticari mallar gibi bir metadırlar. Ve bu yüzden de rekabetin yol açtığı bütün karışıklıkların, piyasada meydana gelen bütün dalgalanmaların etkisine açıktırlar. Bireyin birey tarafından sömürülmesi ortadan kaldırıldığı ölçüde bir ulusun başka bir ulusu sömürmesi de ortadan kaldırılmış olacaktır. Ulusun içindeki sınıfların karşıtlığıyla birlikte ulusların birbirine beslediği düşmanlık da son bulacaktır. Orta zümreler, küçük sanayici, küçük tüccar, zanaatkarlar, bütün bunlar orta zümreler olarak varlıklarını sürdürebilmek için burjuvaziye karşı mücadele ederler. Şu halde bunlar devrimci değil muhafazakardır. Dahası gericidirler. Tarihin tekerleğini geriye doğru çevirmeye çalışırlar. Eğer devrimci bir yönleri varsa sırf işçileşmek üzere oldukları için vardır. Bu yönleriyle şimdiki çıkarların değil, gelecekteki çıkarlarını savunurlar. Kendi bakış açılarını bir yana bırakır, işçilerin bakış açılarını benimserler.
Burjuvazi yönetmekten acizdir. Çünkü kölesine bu kölelik koşullarında bir varoluşu bile sağlayamaz. Çünkü kölesinin öyle bir duruma düşmesine yol açar ki kölesi onu besleyeceği yerde o kölesini beslemek zorunda kalır. Burjuva sınıfının varoluşunun ve hakimiyetinin temel koşulu özel kişilerin elinde servetin birikmesi, sermayenin oluşması ve büyümesidir. Sermayenin koşulu ücretli emektir. Ücretli emek sırf işçiler arasındaki rekabete dayanır. Komünistlerin amacı, işçilerin bir sınıf olarak oluşması, burjuva hakimiyetinin yıkılması, işçilerin siyasi iktidarı ele geçirmesidir. Komünizmin ayırt edici özelliği mülkiyete son verilmesi değil, burjuva mülkiyetine son verilmesidir. Komünistler kişisel olarak edinilmiş, insanın kendi emeğinin ürünü olan, her türlü kişisel özgürlük, faaliyet ve bağımsızlığın temeli olduğu ileri sürülen mülkiyete son vermek istemezler. Sermaye ortaklaşa bir üründür ve ancak toplumun çok sayıda üyesinin birleşik eylemiyle harekete geçebilir. İşte bu yüzden sermaye kişisel değil toplumsal bir güçtür. Dolayısıyla sermaye ortak olduğu zaman kişisel mülkiyet toplumsal mülkiyete dönüştürülmüş olmaz. Bizim bütün istediğimiz bu mülk edinmenin işçinin yalnızca sermayeyi arttırmak için yaşadığı ancak hakim sınıfın çıkarının gerektirdiği ölçüde yaşadığı sefil niteliğini ortadan kaldırmaktır. Özel mülkiyete son vermek istememizi dehşetle karşılıyorsunuz. Ama sizin bugünkü toplumunuzda nüfusun 9%'u için özel mülkiyete son verilmiştir. Özel mülkiyetin bulunmasının sebebi 9%'un elinde bulunmamasıdır. Demek ki siz bizi anca toplumun ezici çoğunluğu için hiçbir mülkiyetin bulunmaması koşuluyla var olabilen bir mülkiyete son vermek için suçluyorsunuz. Komünistler görüşlerini ve niyetlerini gizlemeye tenezzül etmezler. Amaçlarını ancak şimdiye kadarki her türlü toplum düzeninin zorla devrilmesiyle ulaşılabileceğini açıkça ilan ederler. Varsın hakim sınıflar bir komünist devrim korkusuyla titresin. İşçilerin zincirlerinden başka kaybedebilecekleri bir şey yoktur. Kazanacakları bir dünya vardır. Ailenin ortadan kaldırılması. Siz çocukların ana babaları tarafından sömürülmesine son vermek istemekle mi suçluyorsunuz bizi? Bu suç kabulümüzdür. Komünistler vatanı milleti ortadan kaldırmakla suçlanıyorlar. İşçilerin vatanı yoktur. Onlarda olmayan bir şey alamayız onlardan. Kısacası komünistler her yerde mevcut toplumsal ve siyasi düzene karşı her devrimci hareketi desteklerler. Evet, bizim işimiz siyaset değil. Bu metne, bu kitaba, bu manifestoya, bu bildiriye bakmak. Her düşüncenin eksisi artısı var. Yani komünizmde, kapitalizmde hepsi insan için. Burada asıl sorun insanın suistimal eden olması, işi kendine yontan olması. O amaca gittiği yolda işi bireyselliğe saptırarak kestirmeler bulmaya çalışması. Böyle olunca da bu görüşlerin hepsi için hem pratikte hem teoride artı eksi şeyler ya da öveceğimiz, yereceğimiz şeyler bulmak kolay oluyor. Ya bırak bunları, hani şeriat dediğinde Allah'ın kitabı. Allah bile 4 tane indiriyor hani insanla baş etmek için. Hani daha da ötesi yok galiba. O yüzden hepsini okuyalım, bilelim, alabileceğimizi alalım. Hani kapitalizm deyince yok sermaye işi, zengin işi, işte komünizm deyince dinsizlik, imansızlık, işte emeğe saygısızlık. Aslında emeği savunsa bile. Hani böyle bakmamak lazım olaya. Hepsini okumak, görmek, bilmek, Hani gözümüzü kulağımızı açmak lazım. Bir de bu komünizm çok ürkütüyor insanları, çok korkutuyor. Hani nedendir bilmiyorum. Baktığımız zaman işte garibim işçilerin burjuvaziye karşı tepkileri, haklarını aramaları. Ya tabii ki de ben hani işin en basit haliyle aktarıyorum ama ortaya çıkışı öyle mi öyle. Hatta bu görüşünde uygulanamayan, real olmayan tarafları var. Ya hep bana, hep bana diye yaşayan insanın elinden o mülkiyet hakkını alırsan insan da ya tembel olur ya dolandırıcı olur ya da işte başka şeylerin peşinde koşar. Tabii her olayı bir de kendi dönemiyle değerlendirmek lazım. Yani o zamanki işçilere baktığımız zaman kölelikten beter, karın tokluğuna bile değil. Şimdiki düzene baktığımızda ama yine o işçi, burjuva yani o sermaye elinde bulunduran o zenginlerle olan ilişkiye baktığımızda düzen yine aşağı yukarı aynı düzen. Yani o yüzden ele aldık zaten bu metni. Hala geçerli olduğu için. Ve de baktığımızda hem siyaset var, hem felsefe var, hem sosyoloji var, hem ekonomi var. O yüzden dediğim gibi hani işin siyasetinde değilim. Zaten bu görüşleri iyi ya da kötü yapan, rezil veya vezir eden de insanlar. Yani biz bu görüşleri bir yere getiriyoruz. O yüzden bizler iyi olduktan sonra, bizler gerekeni yaptıktan sonra zaten her yer güllük gülistanlık olacak. Yani kimse kimsenin hakkını yemese, herkes önünden yese, herkes şükretse, herkes açgözlü olmasa, kimse kimseyle sidik yarışına girmese zaten sorun yok. İnsanoğlu, tabiatımız batsın, ne diyelim. Görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla.